Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Milyoncu oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Bugün sizlerle Milyoncu oynuyoruz. Arkadaşlar, ben bu oyunu güncelledim mi hiç hatırlamıyorum. Yok, güncelleme geldi bu oyuna. Kış için galiba. Bilmiyorum, böyle bir şey oldu. Oyun. Bunun sesi çok ya. Evet arkadaşlar. Hangisi özellikle Türk filmlerinde anne için yapılan klişe bir benzetmedir? Bunu Einstein'a mı soralım? Melek diyeceğim. Yes be, doğru. Zaten bunu bilmeye de olmaz yani. Şimdi umulur ki, beklenir ki, büyük ihtimalle anlamında kullanılan kelime hangisidir? Hemen kullanalım. D. Muhtemelenmiş. Evet. Sokaktaki seyyar satıcıya tavuklu ve nohutlu olsun diyen biri ne yiyecektir? Pilav yiyecektir. Yani arkadaşlar, ben bunu biliyorum zaten. Ben pilavı tavuklu ve nohutlu yerim. Yani. Günümüzde cep telefonlarında en çok kullanılan e-posta, web sayfası açma gibi özellikler sunan hızlı internet erişiminin kısaltması nedir? Bunu Einstein'a soralım. D. 3G. Hepsi şey çıkıyor. Arkadaşlar, hangisi bir motosiklet türüdür? Burada. Yanlış çıkacak ama D diyorum. A. B mi? D değil mi yani? C. D, D mi C mi? Ne anlayamadım, neyse. Yeni oyun. <coughs> Arzu edilen fakat gerçekleşmeyen dileklere hangi mevsime kalır söylenir? Tamam. Bunu iki kere. Güzel. Yanlışmış lan. Allah. Şimdi Tahtalı Köy. Gerçekleşmeyen dilekleri nasıl? Bağır diyelim. Yanlış. Oo, doğru. Arkadaşlar, hiç bunu beklemiyordum. Gerçek hiç beklemiyordum. Evet. Şirketler çalışanlarına ve müşterilerine yılbaşında genellikle hangisini hediye olarak gönderirler?
Hatıra defteri diyelim. Aa, yanlış. Ajanda ne ya? Ajanda ne demek bilmiyorum ama nasıl bir şey?
Anne anne şuna bir bak.
Ya bunu mu bekleyeceğim? Aa, arkadaşlar. Şimdi resmi veya özel organizasyona kullanılan. Tamam. Kırmızı doğru. Zaten biliyordum. Bir işten zarar görmeyen kazancı yolunda olan kişilerin halk arasında kullanılan söze göre tuzu nasıldır? Bayat diyelim. Ya ama ben de kuru diyecektim zaten. Evet arkadaşlar. Defterleri, kitapları kaldırın diyen bir öğretmen ne yapmak üzeredir? Yazılı. Evet, ben zaten bunu biliyordum. Öğretmen defterleri ve kitapları kaldırın, yazılı yapacağım diyordu hep. Çalıştığınız şirket promosyon. Tamam. Yılbaşıdır. Doğru. Zaten kopya vermiş arkadaşlar. Ormanların güzelliği ile ilgili olan ünlü çocuk şarkısındaki dönüşüm. Tohum, fidan, ağaç, orman, buradan Einstein'a soracağım. B'ymiş. Bakalım. Bildik be. Zaten o Einstein bildi derken telefon düştü arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Hangisinde sahipleri isim verip üzerine yazdırırlar? <coughs> Evet. Otomobil diyorum. Ya! Yanlış çıktı arkadaşlar. Böyle reklamları hiç sevmiyorum aslında. Böyle oyunlar reklamsız oluyor arkadaşlar. Yani şimdi buna geliyoruz. Düşlemesi keyifli, umut verici, güzel hayallerin ne renk olduğu söylenir.
Ne arkadaşlar ya. Sarı, ben pembe diyecektim, elim sarıya gitti. Evet. Para hesabı yapmasını bilmeyen çocuklar bakkala gittiklerinde ellerindeki parayı uzatıp ne derler? Buna ne olur? Yani öyle derler. Ben çocukken hep öyle diyordum. Evet. Evlerde elektrik kesildiğinde ortaya çıkartılan beyaz mumlar genellikle hangisinin içine konulur? Çay tabağı. Çay tabağı. Doğru. Evet. Bloke olan sim kartınızın yeniden kullanılabilir hale gelmesini sağlayan şifrenin adı nedir? Pin. Ya puk ne ya? Puk nasıl oluyor arkadaşlar? Puk nasıl oluyor? Anlamadım ya. Hangi söz resmi dilekçelerin sonunda kullanılmaz? Öptüm değil tabii ki. <laughs> Bayağı bir kişi A demiş. Ne? A mı? A. Öptüm. Nasıl öptüm ya? Hiç anlayamadım. Çok hızlı satılan ve yüksek talep gören ürünlere nasıl gittiği söylenir. Einstein'a kapış kapış. Zaten bana da C gibi geliyordu. Hangisine bindiğinizde acil durumlar ve yolculuk sırasında yapılması gerekenleri anlatan bir video seyredersiniz? Böyle bir şey. Uçak diyor. Yes be, doğruymuş. Arkadaşlar benim 15.000'e kadar gelmemi istiyorsanız ben biraz şey zor o 15.000'e kadar gelmek. Şimdi elbiselerde kullanılan küçük çiçek desenli bol renkli yazlık ucuz pamuklu kumaş hangisidir? İki kere. Goblen. Değil o. Lan nasıl ya? Tweet.
Ay, bilemedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz lütfen videoma like atmayı ve kanalıma abone der. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın, tabii ki onu demiştim. Sizlerle bir videoda, başka bir videoda, yani bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.